Kim günde 100 defa
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd de O'na mahsustur. O her şeye kadirdir derse, bu zikir onun için sevap bakımından İsmail Aleyhisselam'ın evladından bir köle azat etmeye denk olur. Ayrıca o kimse için 10 iyilik yazılır, 10 küçük günahı silinir. Cennetteki yeri 10 derece yükseltilir. Akşama kadar şeytandan korunmuş olur. Eğer bu kelimeleri akşamleyin söyleyecek olursa, onun için aynı şeyler sabaha kadar da olur.